Arkadaşlar merhaba, Serbestiyet'e hoş geldiniz. Yeni eğitim öğretim yılının ilk P D R Saati programının konuğu Manavgat Hedef Akademi Kursları Biyoloji Öğretmeni Sayın Şule Güzel. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum öğretmenim.
Ee, Şule Hocam, Manavgat'ta havalar oldukça sıcak gidiyor. Öğrencilerin evet ders çalışması da çok zor.
Çok çok
Ee, şimdi bize gelen sorular var. Mesela özellikle ağırlıklı olarak gelen sorularda çocuğum sekizinci sınıfı bitirdi, liseye başladı.
çok güzel.
Ee, çocuğun fen bilgisi dersinden fizik, kimya, biyoloji dersine geçiş sürecinde nelere dikkat etmeli tarzında sorularımız var. Siz de bir deneyimli biyoloji öğretmeni olarak sekizinci sınıftan lise bire geçen velilerimize, öğrencilerimize fen bilgisi dersi ile biyoloji dersi arasındaki temel farklılığı kısaca anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi şöyle ki öğretmenim, şimdi sekizden dokuza geçen bir öğrencimiz henüz daha lise kavramını bilmemekte.
Evet.
Daha liseye ilk defa başlayacak. Ee, bu öğrencimizin yapması gereken en temel, tabii velilerimizin de en temel gereksinimi öncelikle onların üzerindeki o baskıyı bir kaldırmak.
Evet.
Yani şunu demek istiyorum. Sen artık liselisin, lise şu kadar zor, bu kadar. Evet doğru, lise zor bir eğitim, lise zor şartlar gerektirecek. Yalnız biz fizik, kimya, biyoloji çalışırken öncelikle bu derslerin farklı branşlar olduğunu öğrencimize ifade etmeliyiz.
Evet.
Eskiden fen bilgisi başlığı altındaydı ama artık fizik, kimya, biyoloji diye kategoriler halinde.
Evet.
E, biyolojiye nasıl çalışmalıyım?
Evet, lise birdeki öğrenci biyolojiye nasıl çalışacak?
Ha, nasıl çalışmalıyım? Evet, e, yapması gereken yol şu. Şimdi e, tabii çok fazla terimsel bilgiler var. Bir kere dokuzuncu sınıfta, en zor sınıf dokuzuncu sınıf lisede.
Evet.
E, o terimsel kelimeleri analiz etmeli, onları öğrenmeli. İlk başta öğrenirken çok zorlanacak. Hatta telaffuz bile edemeyeceği kelimeler çıkacak için.
Latince ağırlıklı şeyler giriyor artık.
Kesinlikle.
Evet.
Evet, işin içi zaten hep Latince ile dolu. E, bilemeyeceği bazı kelimeler olacak. Ancak benim onlara en büyük tavsiyem o Latince kelimenin Türkçe karşılığıyla birlikte öğrenmesi.
Evet.
Mesela biyoloji dediğimizde biyonun canlı olduğunu, lojinin bilim olduğunu bilirse eğer öğrenci, biyolojinin canlıları ilgilendirdiğini kabataslak kafasında yorumlayabilir.
Evet. Hı hı.
Ya da başka biraz daha ayrıntı verirsek, mesela ekoloji kelimesinde ekonun çevre, lojinin yine bilim olduğunu bilirse o zaman o bilimin çevreyi ilgilendirdiği ile ilgili yorumlar yapabilir.
Evet.
Yani aslında biyoloji bizim doğamızla iç içe olan bir ders. Yani o ders olarak değil de genel kültürmüş gibi görmek çocuğu her branşta, yani dokuzda, onda, on birde, on ikide doğruya yönlendirir.
Evet.
Ama o bir dersmiş gibi düşünürse birey e, o Latince kelimenin içerisinde boğulur.
Aslında biyolojiyle beraber biz yaşadığımız dünyayı, yaşadığımız çevreyi çok daha mantıklı bir şekilde öğrenme imkanı sahip oluyoruz.
Kesinlikle öyle.
E, sadece çevreye baktığında bir kuşların öterken bile ya da kuşların göç ederken ki o davranışlarını bile izlemek.
Hı hı.
Sana mevsimler hakkında bilgi verir.
Evet.
Bak bir coğrafi bilgiye geçer.
Evet. Evet.
Ya da o kuşların yuvalama alanları ile ilgili bilgi edinmek, henüz o ağacın mevsiminin gelmediğini. Mesela bazı kuşlar var ki ağaçlar kuruyken yuva yapar. Ağaçlar yeşil yapraklarını bıraktığında yuvalarını bırakıp giderler. Demek ki o vakit o ilkbaharın geldiğinin, işte bize daha başka zamanların başladığının sürecidir aslında.
Evet.
Biyoloji budur.
Hocam peki burada şunu sorayım ben. Şimdi malum sekizinci sınıfı bitiren öğrenci arkadaşlarımızın bazıları Fen Lisesi'ne gitti, kimisi Anadolu Lisesi'ne gitti, kimisi Sosyal Bilimler Lisesi'nde.
Doğru.
Şimdi bu öğrenci arkadaşlar biyoloji dersine yaklaşırken bir sözel ders gibi mi yaklaşmalı yoksa bir sayısal ders olarak mı yaklaşmalı?
Şimdi öncelikle biyoloji hep bunu soruyorlar bana da.
Evet.
Sayısal mıdır, sözel midir? Şimdi bizim en temel konumuz okuduğumuzu anlayabilmemizdir. Bu matematik için de böyle, bu fizik için de böyle. Eğer okuduğumuzu anlayabiliyorsak o vakit doğruya ulaşabiliriz.
Hı hı.
Biyolojide de çoğu zaman okuduğunu anlaman gerekir senin.
Evet.
Ama çoğu zaman da o farklı kelimelerin nerede olduğunu bilmen gerekir. Yani onu onunla ilişkilendirmelisin.
Evet. Peki matematik biyolojinin neresinde hocam?
Ee, mesela onuncu sınıf müfredatında, kalıtında bir matematik var.
Var.
Tabii ki var.
Yani o zaman iyi bir biyoloji öğrenimi için mutlaka öğrenci arkadaşımızın belirli bir düzeyde matematiği bilmesi gerekiyor.
Yani e, en azından bir dört işlem potansiyelinde bir matematiğini yapabilmesi gerekir.
Evet.
Yani bir eşit ağırlıkçı da biyolojiyi sever aslında.
Evet.
Özellikle bir sözelci de biyolojiyi sever ve fen branşları içerisinde en çok net getiren bölümdür aslında biyoloji.
Biyoloji dersi. Hocam şunu da sorayım hemen. Şimdi mesela bu yaz döneminde sizler Manavgat Hedef Akademi kurslarını, telafi eğitimi programları takip ettiniz. Lise birlerde, lise ikilerde, diğer branşlarda. Burada e, nasıl bir program takip ettiniz? Çocuklarımızın mesela lise birden lise ikiye geçen ve neredeyse hiç okula gitmemiş olan bir öğrencimize telafi programını nasıl yürüttünüz?
Evet. Nasıl yürüttük? Şöyle başladık. Öncelikle dokuzdan ona geçen öğrencilerimiz için dokuzuncu sınıfı bunlar hiç görmediler.
Hı hı.
Ee, okul müfredatı olarak görmediler diyorum.
Evet.
Yani yüz yüze bir eğitimle karşılaşmadılar.
Evet.
Ben de de yüz yüze bir eğitim öğretmeni olarak hani bu süreç içerisinde onlara okuldaki uzaktan eğitimdeki aldıkları dersleri e, üzerlerine ekleyerek devam ettim.
Hı hı.
Yani notlar verdim. Notlar üzerinden ya da e, e, özel e, kağıtlar üzerinden onlara görseller göstererek biyolojiyi onlara aktarmaya çalıştım.
Hı hı. Peki hocam burada şunu soralım. Mesela bazı insanımız tabii telafi derse gidemedi. Maddi durumu el vermedi ya da ailesiyle beraber memlekete gitmek durumunda kaldı.
Evet. Hı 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 hı.
Ama bu çocuklar Eylül'ün altısında eğitim ve öğretime tekrar başlayacak.
Evet.
Mesela çocuğumuzun lise üçe geçtiğini varsayalım. Bu çocuk dokuzuncu sınıfın ikinci yarı dönemini okulda görmedi.
Hı hı. Gör.
onuncu sınıfı hiç görmedi. on birinci sınıfa geçiyor, sayısal öğrencisi.
Bu çocuk sadece okula giderek peki eksik konusunu nasıl ta- tamamlayacak? Bu konuda bu öğrenci kardeşlerimize ve velilerimize tavsiyeleriniz neler?
Evet. Yani şimdiki şu süreç içerisinde gerçekten bunu yaşayarak göreceğiz hep birlikte.
Evet.
Ama e, on bire geçmiş ve sayısal bir öğrenci ise ve dokuzuncu sınıfın ilk dönemi sadece lise hayatını geçirdiği bir, yani ilk dönem dediğimizde on günlük bir süreçti galiba.
Evet.
O süreci geçirdi. Geri kalan tamam uzaktan eğitimdi. Benim velilere ve öğrencilere diyebileceğim en güzel şey düzenli bir şekilde o öğrenci tekrardan okul sistemine, yani okul programına dahil edip çalışmalarını takviye etmek ve bunlar için ekstra yükler mutlaka gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü bir başına öğrenci o kadar eksik derslerin yükümlülüğünü yerine getiremez. Yani tabii getiremez derken kesinlik konuşmak da çok da doğru bir ifade değil.
Evet. Ama normale göre çok daha zorlanacağı açık.
Ee, ama tabii çok daha zor. Çünkü biz biliriz ki bir okuduğumuzda değil, birisi bize anlattığı zaman daha çok e, verimli bir şekilde öğrenme sağlayabiliriz.
Evet.
Tabii okuyarak da öğrenme sağlanabilir ama hadi diyelim bunu diğer branşlar için yapmış olsak bile bir matematik, bir fizik, bir kimya, bir biyoloji gibi derslerde mutlaka birinden dinlenerek öğrenmek o çocuğun da en azından kendisine olan güvenini arttırır.
Hı hı. Evet.
Çünkü en başta ben yine yapamadım da başlarsa eğer çocuk, o kaygı onu iyice başarısızlığa sürükler.
Hı hı.
Rehberliğe yer vermeyen sınav hazırlığı süreci eksik kalmaya mahkumdur. Manavgat Hedef Akademi Rehberlik Biriminin önceliği, öğrencilerinin ruhsal ve fizyolojik durumlarını gözeterek onları sınav seviyesine çıkarmaktır. Ders çalışmayı ve etkin metotlarla öğrenmeyi bilmeyen öğrencilerimize doğru ders çalışmayı, öğrenme tekniklerini öğretiriz. Dikkat testlerini uygulayarak öğrencinin dikkatinin dağılıp dağılmadığını, mesleki ilgi ve olgunluk envanterleriyle öğrencinin meslek seçimine hazır olup olmadığını, sınav kaygısı ölçeğiyle endişeli öğrencinin kaygı düzeyini, problem tarama ve başarısızlık nedenleri testleriyle başarısızlığın ve problemlerin nedenlerini bulmaya çalışırız. Müfredata dayalı sınavlarda öğrencimizi her yönüyle sınavlara hazırlarız. Zenginleştirilmiş eğitim sistemiyle ve öğrenciye özgü rehberlik anlayışıyla öğrencimize yaklaşırız. Manavgat Hedef Akademi kursları öğrenciyi bir meta olarak görmeyi reddederek profesyonel ve vicdani bir anlayışla öğrencisine eğitim hayatında yön verir.
Şule hocam, peki bir öğretmen olarak, yılların öğretmeni olarak deneyimlerinize istinaden sormak istiyorum. İster on ikinci sınıfta üniversite sınavına hazırlanan biri olsun, ister mezun öğrencimiz olsun, isterse ara sınıfta olsun.
Öğrencilerimiz biyoloji dersine çalışırken hangi hataları yapıyor? Yani bu yaptıkları hatalardan bize kısaca bahsedip en azından velimizin ya da öğrencilerimizin hata <laughs> yaptığını fark etmesini de bize bir sağlayın.
Ay. Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Aslında doğru bilinen yanlışlar var kesinlikle.
Yanlışlar, evet.
Mesela öğrenci biyolojiyi hep ezbermiş gibi düşünerek son zamanına bırakır her zaman çalışmalarını.
Hı hı. Evet.
Bu çok büyük bir yanılgı ve herkes de böyle ilerliyor. Öğrenciler genellikle "Ay zaten son gün çalışırım, ezberlerim, kısa bilgileri hop hop yerleştiririm."
Evet.
Aslında hiçbir şey öyle değil. Özellikle biyolojide bunu tekrar tekrar etmek gerekir. O kelimenin anlamını, içeriğini, çünkü biyoloji bir sarmaldır aslında.
Evet.
dokuzdan başlar, onu dahil, on bir dahil, on iki dahil olmak üzere ilerler.
Evet.
Mesela bugün dokuzuncu sınıfta çözemediği bir soruyu onuncu sınıfa geçtiğinde o soruya tekrar dönüp baktığında onu artık çözebileceğini bilir. Çünkü o bilgi artık ona donanım olarak yetmiştir.
Evet.
Ee, bu şekilde.
Peki hocam, öğrenci arkadaşlar, mesela üniversite hazırlığını düşünelim yine. Üniversite sınavına ciddi bir şekilde hazırlanan bir öğrenci arkadaşımız, ortalamasından bahsediyorum.
Hı hı.
Yani mesela ortalama kaç soru bankasını bitirmesi kendisinin biyoloji eksikliklerini kapatmasında etkili?
Evet, güzel bir şeye değindiniz öğretmenim.
Evet.
Şimdi ben özellikle şunu söylerim.
Evet.
dokuzuncu sınıfta çalışırken e, öğrenciler iki soru bankasıyla ilerlemeli. Bu A ya da B yayını.
Hı hı.
Bu yayınlar birisi kolay, birisi orta düzeyde olmalı.
Evet.
Mesela dersimi anlattım, konumu, içeriğini bitirdim. Dedim ki artık bu konuyla ilgili soru çözebilirsiniz.
Hı hı.
O zaman o çocuk A yayınındaki, o kolay yayındaki soru çözümünü yapar. Ben tekrar yeni bir ünite, yeni bir başlık altına geçtiğimde bu defa derim ki artık bu konuyla ilgili soru çözebilirsiniz dediğimde çocuk bu defa A yayınının ikinci bölümüne başlayıp B yayınının birinci bölümüne başlar.
Hı hı. Evet.
Böylece o konuyu tekrar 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 tekrar, yani önce bir A kolay yayın, daha sonra B'deki birinci ünite, A'daki ikinci ünite, böyle böyle ilerleyen bir süreç olur bu.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunu dokuzlarda iki kitap, onlarda iki kitap, on birlerde üç kitap, on ikilerde de artık on ikinci sınıf olmak demek bizim yükümlülüklerimizi yerine getirmemiz gerekecek bir yıl.
Evet.
Özellikle on birin o yazıyla on iki o dönemde iki T Y T, iki A Y T şeklinde en az bitirmen gerekiyor kitapları.
Evet. Evet. Yani toplam bir dört kitabı en az soru bankası olarak bitirmemiz lazım.
Evet, en az dört kitabı. Evet, çünkü dört soru bankasındaki soruları taramalısın ki sırada Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu kitaba da bakabilesin.
Hı hı. Evet.
Çünkü Milli Eğitim kitaplarının içerisindeki sorular da bizim için kıymetli.
Evet. Hocam çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Şimdi üniversite sınavına hazırlanan çocuklarımızda, hatta bu sekizinci sınıf öğrenciler için de geçerli.
Evet.
Hep şöyle bir yanlış düşünce var. Ya okulun ders kitabı, ben onunla niye zaman harcayayım? İşte bir konu anlatımlı kitap satın alırım. Öğretmenin yazdırdığı notlara bakarım.
Aa,
Buradan hazırlık yaparım. Bu yanlış. Bunun neden yanlış olduğunu izleyenlerimize kısaca anlatır mısınız?
evet. Tabii ki. Şimdi şöyle Ki Milli Eğitim bizim için belli bir müfredat içeriği olan, kazanımlarla dolu olan bir kitap hazırladı.
Evet.
Bizim aslında öğretmenler olarak o kitabı e, yol haritası belirleyip zaten o yol haritasına bakarak yayın evleri de yayınlarını o şekilde hazırlıyor.
Evet. Evet.
Yani biz e, bu ister ortaokul olsun, ister lise olsun, çocuk yine isterse güvendiği bir yayının e, konu anlatımlı kitabını alıp ondan çalışabilir.
Hı hı.
Çünkü bazı görseller daha iyidir, daha kalitelidir, ona daha çok konuyu anlatıyordur, aktarıyordur.
Evet.
İşte kitaptaki görselden daha e, kaliteli görseli vardır.
Hı hı.
Tamam, alsın. Ama Milli Eğitim kitabını da göz ardı etmemesi gerekiyor. Çünkü onun içinde yapılan etkinlik deneyler, onun içerisinde yapılan ünite değerlendirme soruları ki geçmiş zamanlarda birebir aynı sorunun sadece sayıları değişik bir şekilde sunuldu sınavlarda.
Evet. O zaman burada öğretmenlere çok önemli bir yükümlülük düşüyor. Öğrencilerinin mutlaka Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu, basmış olduğu bu kitapları okumaya sevk, tabii yönlendirmeli.
Yönlendirmeli, kesinlikle yönlendirmeli.
Ve mutlaka bir öğrenci o zaman hocam sınava hazırlanacak olan bir öğrencimizin mutlak surette o kitabı iyi ya da kötü baştan sona kadar okuması gerekiyor.
Kesinlikle. Zaten ben on ikinci sınıfta ve mezun gruplarda derse katıldığım öğrencilerime diyorum ki dokuzuncu sınıf Milli Eğitim kitabın var mı?
Evet.
onuncu sınıf Milli Eğitim yoksa edin, bul birilerinden ki.
Peki hocam, yani lafınızı kesiyorum ama öğrencilerimiz bu konuda bilinçli mi?
Tabii.
Yani mesela dokuzdan ona geçen, ondan on bire geçen bir çocuk sizce o kitabı yıl içinde okuyor mu?
Hayır, hiç. İnanın bir gerçekle söylüyorum.
Evet.
Hiçbiri açıp da kapağını bakmıyor bile.
Peki burada suçlu kim sizce?
Evet.
Dersin yönlendiricisi olan öğretmenlerimiz mi? Yoksa öğrenci mi? Yoksa rehberlik servisleri mi?
Aslında burada hepimiz suçluyuz. Yani bir kişiye suçu bırakmak çok da doğru değil.
Evet.
Evet, rehberlik de suçlu. Neden? Çünkü e, öğretmenine bazı zamanlarda biz öğretmenlerin rehberlik servisinden kısa vadeli de olsa bazı bilgi dönüşleri almamız gerekir.
Evet.
Çünkü onlar bize işte hocam şurada bir yenilik var bakın bu, e, çünkü ben o sistemin içine ilerlerken belki o yenilik benim arkamda kalabilir.
Hı hı.
Ama bir rehberlik servisi bunun farkındadır.
Evet.
Onu bana söyler, ben o şekilde ilerlerim. Öğrenciye de teşvik ederim. Yapmıyorsa da yapılandırmaya çalışırım.
Hı hı.
Yani onu yapması için ona kuvvetler uygularım.
Evet.
Yapsın, öğrensin diye.
Hocam o zaman buradan hep aynı yere ulaşıyoruz.
Evet.
Ee, sağlıklı bir eğitim öğretimin olabilmesi için hem okulun, hem öğretmenlerin, hem idarenin, hem rehberlik servisinin, hem de öğrencinin evet iç içe olması gerekiyor.
İç içe. İç içe. Evet.
Şöyle hocam, bu değerli deneyimlerinizi bizimle paylaştığınız için, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, İnşallah önümüzdeki yıl yine bu programlarımıza devam ederiz sizinle.
Umarım, evet, inşallah öğretmenim.
Değerli izleyenler, bu haftaki P D R Saati programımızın sonuna geldik. Şule Hanım'a programımıza bizi kırmayarak geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle esen kalın.